Gidemem. Git desen de ben bir adım senden ileri gidemem. Gözlerini izleyemesem de gerinde kalır. Saçlarını izlerim. Sende kalmak için geldim ben. Sana sarılmak ve yaralarını sarmalamak için. Şakaklarından öpüp ellerine son papatyaları kondurmak için geldim ben. Savurma beni sevdiğim, savurma beni. Bak, avuçlarımda adının geçtiği dualar, gözlerimde o vurulduğum memleket kokulu güzelliğin ve alnımda mahremim gördüğüm dudaklarının izleri. Gidemem sevdiğim, senden bir adım ileri gidemem. Gelir, gerinde kalır selvi boyunu izlerim. Zulamdaki umutları serperim yoluna. Ama gidemem. Savurma beni yarim. Savurma beni. Savurma beni. Sen masumluğum, sen yüreğim, sen tek bakışı ile dünyaları dize getirenim. Nefesinde uyuduğum, gözlerinde cennete düştüğüm. Gidemem. Senden bir adım ileri gidemem. Yerinde kalırım, her saç teline şiirler kondururum. Ama git deme bana, gidemem sevdiğim. Savurma beni Eylül mevsiminde, savurma. Bırak gözlerim kalsın yüreğinde, yüreğim yüreğine sevdalı yar. Yüreğin ömrüme nefes, damarıma kan, mevsimlerime Eylül. Savurma beni güzel gözlüm, savurma beni, savurma beni.